Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün ne var? Yılbaşı var. Yılbaşını en sağlıklı şekilde, en mutlu şekilde geçirmenizi istiyorum, diliyorum. Bugün aynı zamanda doğum günüm. O yüzden bir tane yaklaşık 10 dakikalık, 15 dakikalık bir Minecraft serisi getireceğim. Bu videonun hemen arkasından çekeceğim. Abi niye böyle kaydetti falan? İğrenç gözüküyor tipim şu an. Neyse şöyle tam ortalık. Şimdi neler diyelim, Barış'la bayağıdır görüşemiyoruz, bayağıdır. Bayağıdır dedim yani, son 2 hafta oldu herhalde. Yani o parkta görüştük işte. Çok kasıyor lan. Geriden geliyor şey. Lan. Lanet olsun. Tamam, tamam. Biraz bozuk ama neyse ya. En mutlu dileklerimi diliyorum size. <laughs> İyice videonun içine ettim şu an. Konuşmanın içine ettim. Bir şey bir kadar yazsaydım daha iyi olurdu. Abi ben şurada gördükçe gıcık oluyorum. 16 almam lazım. İşte dediğim gibi 20 dakikalık Minecraft videosu. Ondan sonra bir şey geleceğini sanmıyorum çünkü saat şu an 6 ve şurada 8 civarı ben doğum günümü kutlayacağım. Kutlayacağız ailemle birlikte. Artı misafirler falan filan. LOL ne oldu? LOL şu an Platin 5 31 LP'deyim. İsteyen bakabilir. Diğer oyunlarına nickim yazıyor zaten. Arkadaşlar beraber el atmak isterseniz bu arada. Abi bu ne ya? Şey. Bir dakika. Ye. Şu. Tamam oldu. El atmak isteyenler beni ekleyebilirler. Her türlü açığız. Minecraft'ı atmak isteyenler ekleyebilirler. Nasıl ekleyebilirler? Yoruma Skype adresini verirlerse iyi olur. Yaş bizim için önemli değil. Yani yaşın isterse 10 olsun, 11 olsun. Yani önemli değil, ona takılmayın siz. Bir tane Minecraft server'ı ayarlayacağız. Onunla işte şey yapacağız. Seri çekeceğiz. Artık Metin 2 PvP server'ı açsam mı diye düşünüyorum. Böyle açsam kaç kişi girer diye. <laughs> Neyse, komik bir şey gördüm. Arkadaşlar bu videoyu daha fazla uzatmayacağım. Çok uzun oldu, saçma oldu. 2, 3 dakika olmuş. Vay be. Vay. Bok ettim iyice videoyu ya. Neyse. Bu videoyu koyacağım işte ya. Neyse, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Şu sivilcelere kusura bakmayın.
Yapacak bir şey yok. Ama piksel çok kötü olmuş abi, onu fark ettim. Şu an kamerayı acilen değiştirmem lazım yani. Neyse, sağlıcakla kalın. Bu sene yaşayamadıklarınız, yaşadıklarınız her şeyi tekrar yaşayın dilerim ki. Seneniz mutlulukla dolsun. Hadi bay bay.